Evet, hastamız elli yaşında, dişlerinde hareketlenme var ama e, çok sallanma yok. Burada biraz güçsüzlük var. Dişlerin arası aralık, kemik eridiği belli filminde. E, buradaki zaten boşluklar sonradan olmuş. Bu kadar aşırı, yani doğuştan aralık olsa da buradakiler sonradan olmuş. Biz şimdi e, küretajdan sonra alt ön altı diş, üst ön alt dişi fiber splint yapacağız. Planlama bu şekilde. Şunda biraz hafif güçsüzlük var. Şu an hastamızın tedavisini bitirdik. E, alt üst splintledik. Aynı zamanda estetiği de düzelttik. Bak açalım hafif. Bak bu geniş aralıklar, orada siyah boşluklar çok aslında olduğundan daha da büyük gözüküyordu. Dişler önde gözüküyordu. Biz splintlerken biraz bastırdım ama çok geriye de alamadım ama araları yuvarlayınca hani küçük gözüktü. Çok hafif şu dişten aldım. Biraz çok öndeydi bu diş. Lateral dişe de biraz pembe kompozit koydum. Çünkü diş eti çıkıntısı sadece bunda vardı. Alt dişleri de splintlerken biraz boyunu dengeledim. Bir de şöyle gülerken gösterelim bak. Gülümseyin. Ay hastamız çok tatlı, çok kibar oldu. Çok beğendik. Bundan sonra da ilaç tedavisi başlayacağız. Daha da iyi olacak inşallah.